Tarih boyunca cadılık ve cadı avı denince aklımıza çoğu zaman Avrupa'da gerçekleşen karanlık hikayeler gelir. Binlerce insanın işkenceyle öldürülmesi, kadınların şeytanla anlaşma gerekçesiyle diri diri yakılması. Ama ya Osmanlı? Osmanlı İmparatorluğu'nda cadılık nasıl algılanıyordu? Burada da Avrupa'daki gibi bir cadı avı yaşandı mı? Bugün sizleri Osmanlı'nın büyücüleri, halk inanışları ve hukuki uygulamaları arasında bir yolculuğa çıkarıyorum. Osmanlı'da cadılık, Batı'daki gibi şeytanla bir anlaşma yapma veya toplum düşmanı bir varlık olarak görülmekten çok, büyücülükle ilişkilendirilirdi. Halk arasında büyü yapan kişiler hem korkulan hem de bazen başvurulan kimselerdi. İnsanlar nazardan korunmak için muska yaptırır, şanssızlıklarını gidermek için büyücülere giderdi. Ancak bu kişilerin bir kısmı toplumda huzursuzluk yarattığında şikayetler kadıya taşınırdı. Osmanlı'da hukuki sistem İslam şeriatına dayanıyordu. Bu nedenle bir kişiyi cadı ya da büyücü diye suçlamak kolay değildi. Suçlamaların somut delillere ya da güvenilir tanık ifadelerine dayanması gerekirdi. Kadılar genellikle büyücülükle suçlanan kişilere hafif para cezası, sürgün ya da toplumu huzura kavuşturacak başka cezalar verirdi. Ama Avrupa'daki gibi kitlesel infazlar ya da işkenceli sorgulamalar Osmanlı'da yoktu. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun adalet sistemindeki farklılıklardan kaynaklanıyordu. İslam hukukunda bireysel suçlar, toplumsal histeriden daha önemlidir. Ayrıca cadılık ve büyücülük gibi konular, daha çok toplumu huzursuz eden davranışlar olarak değerlendirilirdi. Şeytanla bağlantı kurma gibi bir anlam taşımıyordu. Bir örnek vermek gerekirse, bazı arşiv belgelerinde, komşularını büyüyle hasta ettiği iddia edilen bir kadının ifadesine rastlıyoruz. Ancak bu tür davalar nadirdi ve sonuçları çoğunlukla kişisel anlaşmazlıkların çözümüyle sınırlı kalırdı. Osmanlı İmparatorluğu, cadı avı histerisinin yaşanmadığı bir coğrafyaydı. Dini, hukuki ve kültürel yapısı sayesinde, büyücülük suçlamaları toplumsal boyuttan çok bireysel anlaşmazlıklar çerçevesinde ele alındı. Bu, Osmanlı'nın insan odaklı ve dengeli yaklaşımının önemli bir yansımasıdır. Tarihin bu kısmı, Osmanlı kültürüne dair pek bilinmeyen ama çok ilginç bir detay sunuyor. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.